Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bülent Ersoy ile ilgili çıkan en son haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bülent Ersoy YouTube'da Banu Alkan ve Safiye Soyman ile yaptığı programda çarpıcı itiraflarda bulunmaya devam ediyor. Son olarak Gazinocular Kralı olarak bilinen Fahrettin Aslan ile üç sene aşk yaşadığını açıklayan Bülent Ersoy, şimdi ise biten evliliklerinin nedenini anlattı. Banu Alkan ve Safiye Soyman'la birlikte Dünya Güzellerim Masada isimli YouTube programı hazırlayan Bülent Ersoy ihanet açıklamasıyla gündemde. Sanatçı programda eski eşleri Cem Adler ve Armağan Uzun'dan kendisini aldattıkları için boşandığını söyledi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında evlendiği, kendisinden yirmi yaş yirmi yedi yaş küçük olan Cem Adler'i bir başka kadınla yakaladığını anlatan Bülent Ersoy şöyle konuştu. Uçaktan indim, Savaş Kalafat aradı. Bülent Hanımcığım, üzüleceksiniz ama size bir şey söylemek istiyorum. İzmir'de bir ev var, Cem'i çektiler oradan çıkarken dedi. Ben şimdi İzmir'den geliyorum, uçaktan yeni indim. Bir yanlışlık olmasın dedim. Görüntüler var dedi. Tekrar uçağa binip İzmir'e döndüm. Gittim buluştukları yere, kapıyı çaldım, açılmadı. Bir tekme attım kapıya, yerle bir oldu. Bir baktım bunların ikisi de çıplak. Beni gördüler, kapandılar. Hemen çarşafı çektim, çıplaklar. Ekmek bıçağı vardı, aldım onu. Sen neyinle yaptın bu işi dedim. Bir şey yapmadım dedi. Hemen boşadım. Bülent Ersoy iki bin yedide evlenip bir yıl sonra boşandığı şarkıcı Armağan Uzun hakkında kısa konuştu. Öteki kır saçlı da çok meraklıydı belden aşağısına. Şimdi evlenmiş, çocuğu olmuş, fazla gündeme getirmek şık olmaz. O da öyle yaptı. Hemen boşadım. Efendi bir çocuktu, kaliteliydi ama zaafları var. Canı başka birini çekmiştir. Öte yandan Bülent Ersoy programın üçüncü bölümünde gazino, Gazinocular Kralı olarak tanınan iki bin beşte hayatını kaybeden Fahrettin Aslan ile itirafıyla gündeme geldi. Ersoy daha önce yaptığı açıklamada Fahrettin Bey beni iyiliğim için çok dövdü demişti. Fahrettin Aslan'ın oğlu Sacit Aslan da Bülent Ersoy benim cici annem ama aynı zamanda askerlik arkadaşım. İkimiz de Bahriyeliydik. Bülent amiral botlarında, ben de hücum botlarında görevliydim. Haliç'teki Taş Kızak Tersanesi'nde karşılaşırdık. Yıllar sonra Bülent Bey dediğim için beni mahkemeye verdi. Ama hakime hanımefendi askerlik arkadaşım olur deyince dava düştü. Şimdi Bülent ile iki günde bir görüşüyoruz açıklamasında yapmıştı. Programda Bülent Ersoy, Fahrettin Aslan ile aşk yaşadığından bahsetti. Ünlü sanatçı Ersoy ilişkilerinin üç yıl sürdüğünü itiraf etti. Safiye Soyman da itiraf sonrası bunu bilmiyordum yanıtını verdi. Bülent Ersoy hakkında en son çıkan gündemlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.